Ortak aday olup olmaması. Sayın Kılıçdaroğlu ana muhalefet partisi, oradaki bütün partilerin en büyük oyunu alan, en büyük miktarda oy alan bir partinin lideri.
Alan.
Altılı Masa'nın kurulmasında Meral Akşener'le birlikte ve sizinle birlikte öncülük yaptınız daha seçimlerden önce.
Evet.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ön planda, kendisinin de tavırlarından belli oluyor, ben yapacağım şeklinde konuşuyor. Bu sözlerime siz de onaylar gibi, evet öyle gör, sözümü tamamlayayım, öyle görünüyor der gibi, onaylar gibi başınızı sallayarak karşılıyorsunuz.
Yani ben, evet estağfurullah.
Kılıçdaroğlu'nun e, altılı masanın ittifakıyla aday olma ihtimaline ne dersiniz?
Yani ihtimal, güçlü de bir ihtimal olabilir biraz önce söylediğiniz hususlardan dolayı. Ama bir ihtimal, biz Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu da dahil altı partinin liderleri biz bunu seçim tarihi ilan edildikten sonra ilan edeceğiz dedi.
Güçlü bir ihtimal mi?
Bunun üzerine ekstra bir laf söyleyip yeni bir müzakere, yeni bir münakaşa, ihtimaller olur mu, olmaz mı, avantajı, dezavantajı bana göre gayet yersiz. Şu anda bizim o tip münakaşaların, müzakerelerin içine girme ihtiyacını da ben duymuyorum.
Şunun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Ee, bu toplantıda konuştunuz değil mi? Seçim tarihi belirlendikten sonra aday ismini.
Tabii tabii daha önce de konuşuldu da deklare edilmedi.
Önceden de
Aslında kaçıncı toplantıda konuşuldu bilmem ama bu konu geçmişte de gündeme geldi. O zaman da bu seçim tarihi belirlendiği zaman açıklanmasının doğru olacağı ifade edilmişti. Bu sefer bu kesin olarak deklare edildi.
Veya şöyle bir e, soru sorarsam e, temayül nedir diye. E, altılı masadan e, liderlerden birisi ortak aday olsun. Temayülü mü? Yok, olmasınlar, dışarıdan olsun.
Yok, öyle bu, bu müzakereye de girilmedi.
Yani öyle bir temayül tespiti siz yapmadınız.
Bir, şöyle, böyle bir müzakereye girilmedi. Yani temayül olması vesairesi değil. Bu konunun müzakere edilmesi lazım ki temayül hangi istikamettedir diye. Böyle bir müzakereye girilmedi. Altılı masa seçim tarihi belli olduğu zaman bir araya gelecek ve altılı masanın adayını belirleyecek. Ha, o zaman bir münakaşa çıkar mı? Bir müzakere neticesinde farklı kanaatler ortaya konulur mu? Bunu biz hiç müzakere etmedik ve bir ihtilafın olmayacağını ümit ediyoruz.
Bunu Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'na soruyorum. Yani e, şimdi biraz önce dediniz ki ortak aday olursa biz seçimi yüzde doksan doksan beş kazanırız ortak adayla dediniz.
Evet. Evet.
E, bu böyle hani mesela aday şu olursa bu olursa gibi, yoksa hayır yok hayır.
Yok yok, hiç o konuya girmedik. Girmiyoruz.
Aday kim olursa olsun e, ortak aday, altılı masa ortak aday çıkarttığında E, kim olduğu önemli değil.
Olsun.
Hangi isim olursa olsun yüzde doksan doksan beş biz bu seçimi alırız mı diyorsun?
Kazanır. Evet, öyle diyoruz. Yani bu kadar açık, bu kadar kesin bizim kanaatimiz. Onun için ama yani kim olur onu dediğim gibi şu anda bunun müzakeresini isteyen sadece iktidar.
Evet.
Tayyip Bey ille de bir şey konuşulsun. E konuşulacak memleketin meselelerini konuşmaya kalksanız altından kalkmaları mümkün değil. E o zaman ortaya öyle bir şey atalım ki bunun üzerinde herkes beş aşağı beş yukarı. Yani adayların kim olacağı konusunda on tane isim verebiliriz. Ondan sonra da herkes bana göre şu, bana göre bu olsun, bana göre şöyle olsun der. Bu bizim memleketimizin problemini çözmez ki. Bizim bu anda memleketimizin ciddi problemleri var. Ekonomi başta olmak üzere. Dış politikada, eğitimde ama her şeyinde belki önünde, adalette. Ben bugün bu memlekette hakikaten adaletin kamil manada olmadığına inanıyorum. Cumhurbaşkanının talimatıyla karar verilirse eğer bu memlekette adalet var diyebilir miyiz? Cumhurbaşkanı hakim mi? Karar, yani adaletin tecellisi iktidarda bulunanların aleyhine bile karar veriyor, verilebiliyorsa mümkündür. Yok, iktidarda olanlara dokunamazsınız. Onların muafiyeti var derseniz adalet olmaz. Şimdi iktidar hiçbir konunun görüşülmesini istemiyor. Hiçbir konunun. Bırakın onları. Adayınız kim? Sana ne? E ben de öyle diyorum. Sana ne? Günü geldiği zaman bir aday açıklanacak. Ama o aday bizim belirlediğimiz prensipler dairesinde bir politika izleyeceğini de deklare edecek elbette.
Evet.
Onun için biz bundan sonra da çalışmalarımızda belirttik. Esas ülkenin mevcut problemlerinin ne olduğunu belirlemek ve bunları müzakere etmek, nasıl çözüleceği konusunda iktidar bunun konuşulmasını istemiyor. O kadar çok problem var ki hangisini konuşacaksınız? Hangisini savunacaklar? Onun için biz, ben şahsen kendim de bu meselenin muhayyel olacak e, konularda, hayali konularda e, fikir teatisinde bulunmayı doğru bulmuyorum. Bugün problemlerimiz var. Gelin bu problemleri birlikte konuşalım, çözüm üretelim, çözüm tekliflerimiz olsun. Çünkü biz Cumhurbaşkanı adayı kim olursa olsun elbette aday olacak kişinin kendi şahsi kanaatleri, düşünceleri de önemlidir. Ama bu altı partinin bir araya gelerek oluşturduğu temel nosyonlara da riayet edeceğini, Bu çerçevede politika üreteceğini deklare edecek. Kim adaysa ve ona göre de bir seçim kampanyası yürütülecek.
Efendim bu konuyu şimdi